Kulaklığımı Duymadım ama.
Geldim. Ne yapıyorsun? Nereye smoke? Ne yapayım?
Abi C var.
Çok uzağım, çok uzağım, çok uzağım.
Girdi ha, girmiş olabilir.
Ha girmedik ha.
Yok, işaretlerine giremedi. Giremez şu an. Trap'in yerini görüyoruz.
Ben A'dayım.
Bayağı var.
Kameramına bakıyorum.
Flash'a geliyor, flash'a geliyor, flash'a geliyor. Yakın o flash'a geliyor. Sağ dipte. Ulan oğlum ya.
Push mu atalım?
C-stack yapsak mı ya bir?
C-stack mi?
C'nin içinde bekleyelim bakayım ne olacak.
Bugün şöyle garip bir şey yaşadım. Adliyede böyle kontrolü alıyorlar ya. Ben girdim, işte ne var, çakmak var, o var, bu var, çıkarttım. Arkamdaki çocuk yoklama kaçağıydı. Polis diğeri polise bağırıyor. Yoklama kaçağı. Çocuk da ne bağırıyorsun deyince. <laughs> Buna dedi lan oturduk. Ha ana Duki kadraj dışıymış. Lan ben de diyorum nerede bu? Kamera oraya görmüyormuş ki.
Yürü yürü yürü. Ha gitti. Alacak mı?
Al sen.
B ses duydum gibi ha. A kuruyor.
Taşı
Gizlice bakmak yok.
taşı smokladım. Heaven'ı smokladım.
Yok.
İkimiz atlayak gel.
60 canım var. Side içi 60 30. Neon side içi Aç aç.
Öldü.
Ay yo pit mi?
İnfosu yok.
Aç aç aç.
Ha ay. Okey. Nice, elinize sağlık.
Oğlum, çok iyi,
La silah silah.
Vuramadın mı Neon'a?
30.
30 78 vurdum ben de.
Ben 52 vurdum.
Ben de 70 vurmuşum.
Alırım seni.
Bu el C'yi kalabalık tutabiliriz.
26
Gel bir daha 5C yapalım.
Zaten paraları yok. Eğer A koşarlarsa beraber oynayalım yine.
Wallbang trap'i bu arada, haberiniz olsun. Daha çok wallbang için attım. Kamera.
Bir smoke düştü ya.
Okey, ufak ufak gidelim.
Burası. Gizlice bakmak yok.
Yerleştirildi.
Yakala.
Prefire az geç atsam var ölüyor.
Biri ben de City gelsin lan.
Geliyorum ben, geliyorum, devam et.
Yakın yakın.
Sis atıyorum.
Flash'ım var. Kör oldu.
2 2 2 Underhaven, bir ağaç.
80.
Bir ağaç, bir ağaç.
Bir düşman kaldı.
Pite geçti.
Drop dropta drop.
16 vurdum ona.
30.
Arkada vandal var ha. Main'de 2 vandal var.
Aynı numaraları mı?
Dur. Bir dakika.
Oyunum buglandı.
Ay flash attı gelme.
B var bir tane.
Gizlice bakmak yok.
Smoke attım B'ye.
Geliyor tut.
Aa.
Kapıya geçti bir tane. Bir tane kapıya geçti.
Kapıyı açar ha.
2C oynuyor.
Neon da B arkasında.
Oğlum kapıyı açacak diyorum. Niye dinlemiyorsun?
Bunu aldım.
Nice oğlum.
Zorba hazır. Bir düşman kaldı.
Çok iyisin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bitti.
Kaçış yok sanırım.
Çözdün ha.
Bıraktın.
Elim 4'te kanka.
Mouse'u biraz hızlı hareket ettirdi.
Kıracağım. Çok basit.
Game my bad.
A koşuyor.
Önünü kapattım.
Sis atıyorum.
Smoke'um yok.
Bunlar şu anda.
CT geçemez değil mi? Bakıyorsun.
Geçer.
Geçer şu an.
Kırıyor.
Geliyor tut.
Kırdı.
Buldum. Gizlice bakmak yok.
Biz alırsın.
Kör oldu, yakın altımızda bu arada.
105 Phoenix.
Ultim hazır. Bir savaş daha var.
Neon'un ultisi var. Belki C koşar.
A var.
Sis atıyorum.
Kapıyı açıyor.
Bir tek.
Girdiler kanka, smoke aa, yok mu? Aa,
Var yavrum, attım. Kule koydum yavrum.
Bir tane B mi?
Çıkışı ipten.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alıyorum onu bunu ya. Var C.
Fazla ilerle. Fazla ilerle.
Geldi.
Sis atıyorum.
3C.
Dönmedim. Spike
Gizlice bakmak yok.
Buradan döndü, flash yok bir tane.
Bir tane var.
Tamam, iki tane A var.
Aldım kaldım.
Gizlice bakmak yok.
Orbalıyor ya.
Senin yakala.
Ultim var, Duki yanından basacağım.
Bas.
Basacağım.
Bu B sızar bu arada, bak.
İki tane var orada.
Spike A'da düştü.
Gittim mi sandınız? Görevin daha
Körüm.
Main'e vurmuşlar ya.
Bir düşman kaldı.
Mesaj
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice oğlum. Trek vuruşu.
Sıktı boş.
Şanslı çoraplarımı da çektim. Savaşa hazırım.
Şöyle şöyle. Adamların ekonomi çok iyi.
Var abi. Koşuyor.
Ben de döndüm ben de.
Yan burada.
Sis atıyorum.
Yakın iki.
Geliyor, tut.
Side'a geldim.
Ya.
Öyle ölüp bitecek kadar da değil.
O bolu kırması.
Push.
Hem de ale ya.
Bakın şimdi.
Sıra sende.
B ben lan. Vallahi B.
Tek ya bu burada.
80.
Al silahını.
B'de iki tane gördüm.
B mi kurdu?
Bay bay.
Evet.
Bekle.
Galiba.
Kapatmıştır ha.
Bakıyorum ben metal.
Heaven var. Heaven var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dikkatleri dağılıyor.
3 adam vurdun. Üçünde de silah yok. Bir tek iş burada var. Bakıyor mu? Bakıyorum. Gidiyorum.
Mış neon.
Yakala.
Flash'ıma 8 göstermesen de biraz saklandım. Kırabileceğim mi?
Sis atıyorum.
Şöyle flash attım.
Sağ pikleyeceğim.
Atladan mı hocam?
Sağ boş.
Sadece en az 2 var.
Gizlice bakmak yok.
Giriyorlar her yere.
Benim var. Sanki B main'de.
Kapattım.
İki tane daha var.
Sis atıyorum.
Bu Cyber B main'de.
Geliyor, tut.
Tamam, geri gel.
Backside'e girer. Belki.
Hı hı.
Ben gidiyorum.
Main.
Okey.
Sis atıyorum.
Beni bekliyor.
Bakıyorum ben.
Beni biliyor.
Smoke'taydım ya. Smoke'taydım.
Tam kafa.
Kaçırdım.
Nice.
Taraf değiştirmeden önce son
Elimde kamera vardı, o Phoenix o kadar yakın beklemedim ya.
Baktın kapıyı açıyorlar. Backside'dan yapıştır abi smoke. Aman smoke diyorum okey.
Hadi flash da pikliyor.
Argos gittim.
Buraya da flash atıyorlar.
Bakayım.
Yani trapler var. Bana koşarsa vururum diye açtım da.
Bir daha açsana.
Yerleştirildi.
Ben CT'den oynuyorum.
Ha şurada. Öldü.
Bir tane daha.
Beni görmüyor.
Gizlice bakmak yok.
Aç bir daha.
Omun'un flash'ı var ha.
Ultin var son el.
Bassan ultini.
Yakala.
Ben bastım.
Sis atıyorum.
7 Omen TP'de 7.
Yakalandı.
Bir düşman kaldı.
TP 7 sonuncu.
Sandınız.
Şelale smoke içi olabilir ha.
Ultim hazır.
Şelale.
Ayakta kalan son oyuncu.
23.
Daha hazır değil.
Nice oğlum, çok iyi.
Bir tanesin be.
Oğlum ikiniz nasıl öldünüz lan?
Karbon attı.
Soldan pikledi ya.
Bir an tek kaldım dedim. Ne oluyor dedim.
Düşecekseniz yanım.
<laughs> Aa şurada deyip ateş ettim öldü.
Kim
<laughs> Hiç beklemiyordum kanka.
Çakman gazı bitti, Allah kahretmesin.
Sis atıyorum.
Yakın.
İşe yaramadı.
Omen da burada.
Görmüyorum.
Molly var.
Omen tek hızlı oynayalım.
Heaven'ı kapattım.
Omun bu
Omen'ı aç, Omen'ı aç, Omen'ı aç.
Gizlice bakmak yok. Bariyer.
Ay.
şey.
O da 75.
Ah lan.
Al piti, Heaven'ı alacağım.
City.
CT gelir.
CT yukarıda. Kutu arkasında
Ha vurursun bekle.
Kalkma oradan canım.
Evet.
Olun çocuklar. Birazdan tekrar başlayacağız.
Ben sürekli kullanıyorum. Başka çakmak kullanmıyorum o yüzden. Hani arada bir değiştirsem belki bir ihtimal
Hı.
Gizlice bakmak yok.
daha uzun giderdi.
Yakın sol yok.
Hayda geçti lobu.
Sis atıyorum.
A'da biri var.
Bariyer kuruldu. Yakala.
Ya
Toprağa dön.
Heaven, Heaven.
Görüyorum.
Burası.
Bir düşman kaldı.
arka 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 son arka.
Hep kişilerin canı burası.
Tertemiz.
Yat.
İçin dışında yani normal biri gibi yaşarken ölümsüzlük pek de işe yaramıyor.
<sighs> Gel CRH CRH CRH. <laughs> Yani abi küçük bir şey.
Flash atıyorum.
Hadi bakalım. Yakın yok. Flash pick'e dikkat.
Gizlice bakmak yok.
Ulti oynayacağım.
Şelaleye smoke'lu kapatıyorum.
Şimdi.
Ha side bakıyor lan şurada bile.
Sis atıyorum. Geliyor tut.
Flash'ım yok ya.
Beni
Yeni tamam.
Selam.
Lan lan site hep kapıdan niye geçtiniz?
Geç kapıdan geç kapıdan geç.
Ya Alper onu vurunca biz de ölünce direkt döndü. Argos'ta ona ayak uydurdu.
Tamam.
O kötü taraf.
Buradan.
Sis atıyorum.
yakın sol olabilir görmedim.
Biraz geç geliyor bu
Yok.
Ulti puanını alacağım.
Bura boş. Da şimdi geçer.
Şu taşın solunda da yatıyor olabilir.
Gizlice bakmak yok. Geliyor tut.
Wallbang
Spike A'da düştü.
CT'ye sızdım da tahmin ediyor olabilirler. Heaven'a çıkacağım.
Biz geri dönme gibi bir şeyler de yapabiliriz.
Az bekleyek Batu'yu. Bir Batu'yu bekleyek bakayım.
Şunu aldım.
Heaven'a ananı beni bekliyor.
Bekleseydin oğlum bir.
Dide geliyor piklemeye.
Sis atıyorum.
Neon CT, Omen da burada bir yerde. Başka bir yer mi bilmiyorum. Sky'da burada.
Zor.
Burada bir yerde o ya bekle. Mermi bitti.
Sis atıyorum.
Gelsene şunun üstüne. Koş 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 koş.
Temiz.
Ayakta Bir düşman.
B'deymiş.
Son 10 saniye.
Lobiye dikkat et.
Nereye smoke var? Attım üstüne smoke'unu. Smoke'tan gelecek. Çok güzel. Nice oğlum sana. Çok güzel. Tertemiz.
Ya ama aslında bu kadar çatışmadan halledemez miyim? Sıra sende.
Allah smoke atamadım. Dur dur. Özür.
Gizlice bakmak yok. Yakala.
Taş boş.
Gizlice bakmak yok.
Sol boş da. Side var.
Ultim hazır.
Girdim side'e, ultim var.
Lobi kırdı çıktı, lobi kırdı çıktı.
Ölmedi 80. Ultisi var Phoenix'in.
Sis atıyorum.
Gösterme gösterme. Neon Heaven.
Vandalı var, şerifi var. Kapı geliyor.
City.
Oy, nice shot.
Sis at.
Dedi. Clove dedi. Öyle dedi.
Evet,
Gizlici dedi.
Smoke o kadar hızlı attım ki smoke'un yarısı var yarısı yok.
Yine yakışıklı
Gizlice bakmak yok.
Kapattım Heaven'ı. Smoke inmedi.
Tam koru.
Geliyor tut.
Kapıyı kırdı.
Backside 40. Aç.
Daha bitmedi.
Arka timing de geçmiş oldu.
Neon City. Pit atlar.
Bir atacağım.
Heaven'a bakıyorum.
Sis atıyorum.
Keşke bakmasaydım. Heaven 65.
Burası.
CT kırıyor, CT kırıyor.
Heaven heaven.
Heaven var.
2 main.
Var.
Nine.
Bir düşman kaldı.
Tam o da orada.
Nine.
Yeterince değiller.
Keşke bakmasaydım.
15 vurmuşum ben.
Şimdi C'ye gidiyoruz.
Tamam.
Lurk atalım azıcık.
Şaşkın hazır.
Madem düz vuramıyoruz.
Gizlice bakmak yok.
Kapı açılırsa dönme.
Yeni trap'i kırdım bir tane, kırdım bir tane.
Sayda doğru.
İkinci iki trap'i de yok.
Dışarıya kurdurur musun?
Spike'ı yerleştir.
Ben niye vuramadım bu çocuğu? Phoenix B side.
CT.
CT 1.
İzini buldum. Gittim mi sandınız?
Oğlum. Kapattım solunu.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Girdi.
Ultisi var.
Ultim hazır.
Tek tabanca.
Helal oğlum.
Nice oğlum. Ben nereye takıldım ya kanka burada?
Abi ya sülüklere takıldın ya da arkanda birisi vardı ya da kurtu bekletti çocuk, patlatmadı. İkisinden
Hareket edemedim.
Bakma lan öyle. Cross değiştirdim bak.
Sizleri soruyorum.
Yakın sol
Kör değilim.
Smoke alıyorum.
Daha hazır değil.
Aha geliyor.
Geliyor tut. Dolduruyorum. Bariyer.
Arka mı var?
Çok güzel timing lan.
Görevin daha bitmedi.
Ben neredeyim?
Phoenix.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şuradan gelsene abi.
Gösterse de.
Okey abi. Abi atsana smoke varsa buraya. Kamerayı kırdı. At flash'ını patlayalım buraya. Trap varsa ben yakalarım. Oo, lobiyi kırdı manyağın biri. Phoenix lobiyi kırdı. İki flash'ı da yok Phoenix'in. Spike burada.
Yakala.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal helal helal.
Mermideydim ya.
C'ye gidelim. Şöyle yapacağız. Ben B main geliyorum yavaş, haberiniz olsun.
Ne yapacağımızı
Operatör olabilir mi? Olmaz ya. Hiç oynamadılar herhalde.
Hazır.
Paraları yok.
Smoke'larınızı hazırlıyorum da.
Side içi, side içi, side içi.
Öldü. Neon kızdı, Neon.
Kör, kör.
Vuramadım onu.
Üsse döndüğümüz gibi yatacağım. Hak ettim bence.
Bir el eko yapalım. Alper al Spike'ı, git C'ye, biz A oynayalım.
Phoenix de cross koyuyor.
Sis atıyorum.
A'da düşman var. Dolduruyorum.
Yakın sol boş.
Gizlice bakmak yok.
Bakıyor.
3 saniye flash, 3 saniye flash. Pazar.
Ağaç var, side var.
Lan
Ananı.
kördüm.
Araç çıkalım ya. Ama bu sefer ağaçtan girmeyi deneyelim. Kamera açacağım. Harabeye kamera atacağım.
Ama bir dash atmayayım o zaman.
Gizlice bakmak yok.
Yakın yok. Görmedim.
Bence hızlanalım. Kapıyı açsanıza kanka.
Kapıyı açıyorum.
Piti kapattım ha.
Körüm.
Körüm.
Onlar da kör. Ben de körüm.
Flash pick attı, city kapalı.
Side'da adam side. O ne oğlum?
Taşıyıcımız düştü.
Körüm.
Spike A'da düştü.
Adamla çarpıştım.
Gizlice bakmak yok.
Önünde abi. Nice, bir tane CT var.
Ultim hazır.
Kim bilmiyor.
Bir düşman kaldı.
Düşman yer.
Değiştireceğim ağacı.
Ultim var, kur kafi.
Yerinde.
O arkada gelmiş olabilir he, timingle traplerden.
Ben buradayım. Hiç göstermiyorum.
Aha burada.
Tamam kafi. Benim için kafi orada olması.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Nice.
Çok iyi.
Bunu kullanalım.
Saldıranlar kazandı.
Playted.
Hadi tehlike odasında parti vererek bunu kutlayalım.
Valla playted.